Hiç kendini bir kavşakta, bir ilişkiyi ya da arkadaşlığı sırf tanıdık ve konforlu olduğu için tutunurken ama içten içe bunun seni geride tuttuğunu hissederken buldun mu? Bu, yutması zor bir gerçek. Bazen hayatımızda en çok değer verdiğimiz, birlikte güldüğümüz, ağladığımız, sayısız anı paylaştığımız insanlar, sonsuza kadar bizimle yürümek için burada olmayabilir. Soğuk ama çarpıcı bir farkındalık. İşte burada Stoacıların kadim bilgeliği, modern sıkışmışlıklarımızın üzerine aydınlatıcı bir ışık tutar. Marcus Aurelius, Seneca ve Epiktetos gibi filozoflar, tatmin edici bir hayat için insan doğusunu ve kişisel gelişimi derinlemesine incelemişlerdir. Onlar bize şunu hatırlatır. Büyümek istiyorsan, kimi hayatına alıp kimi dışarıda bırakacağına cesaretle karar vermelisin. Bu, kimseyi duygusuzca hayatımızdan silmek değildir. Bu, hayatı bilinçle düzenlemektir. Seni yücelten, ilham veren, seni daha iyi biri olmaya teşvik eden ilişkileri seçmektir. Eğer sen de şu anda bir kararın eşiğindeysen ve bu karar yolunu tamamen değiştirebilecek gibiyse, yalnız değilsin. Bugün Stoacı bilgeliğin özüne ineceğiz ve bazı bağları sevgiyle bırakma vaktinin geldiğini gösteren işaretleri birlikte keşfedeceğiz. Yeni bağlara, daha derin ilişkilere ve yüksek erdemlerinle uyumlu bir yaşama yer açmak için. Hazırsan gel birlikte bu yolculuğa çıkalım. Rehberimiz Stoacılığın zamansız öğretileri olacak. Bu süreçte sana sadece şunu öneriyorum. Abone olmayı, videoyu ihtiyacı olabilecek biriyle paylaşmayı unutma. Ve lütfen hiçbir kısmı atlama. Çünkü bu yolculuğun herhangi bir anı hayatını dönüştürecek kıvılcım olabilir. Büyümeni engelleyen ilişkileri tanımak. Bir ilişkide seni ileri götürmek yerine yerinde saydıran bir şeyler olduğunu hiç hissettin mi? Belki bir arkadaş, belki bir aile üyesi. Sana destek olmak yerine sessiz kalıyor, hatta seni geri çekiyor. Bu zor bir durum değil mi? Seneca, kişisel gelişimin ve sürekli kendini aşmanın hayatın özü olduğuna inanırdı. Ona göre yaşamın değerli olabilmesi için insan sürekli öğrenmeli, sınırlarını zorlamalıydı. Eğer içinde bulunduğun ilişki, ister arkadaşlık, ister aile bağı, ister romantik bir bağ olsun, seni büyümekten alıkoyuyorsa, Seneca buna açıkça bir kırmızı bayrak derdi. Görmezden gelinmemesi gereken bir uyarı. Elbette her ilişki seni zirveye taşımak zorunda değildir. Ama bir insan sana gerçekten değer veriyorsa seni desteklemek ister. Senin gelişimini görmek ister.
Yoluna engel olmak değil, yoluna ışık tutmak ister. Kendine dürüst ol. Bu ilişkiye neden hala tutunuyorsun? Alışkanlık mı, korku mu, sırf sadakat mi? Bunlar zor ama gerekli sorular. Çünkü gerçek bağlar, seni bugün dünden daha güçlü hissettiren bağlar, yukarı taşır, aşağı çekmez. Stoacılık bize şunu öğretir. Hayatımıza alacağımız insanlar sayıca fazla olmak zorunda değil. Ama etkileri büyük olmalı. Hayatımıza olumlu katkı sağlayan, bizi değerlerimize yaklaştıran insanlar olmalı. Eğer bir ilişkide debeleniyormuş gibi hissediyorsan, sanki bataklıkta kalmışsın gibi, bunu yeniden değerlendirme zamanı gelmiş olabilir. Unutma, büyümek istemek bencillik değildir, insani bir ihtiyaçtır. Ve bazen bu büyüme arkanda bıraktığın insanlarla başlar. Acıyla değil, minnetle, öğrendiklerine teşekkür ederek ve artık gitmenin zamanı geldiğini bilerek. Kendine şu soruyu sor: bu kişi bana en iyi halime ulaşmam için köprü mü oluyor, yoksa bir engel mi? Stoacı bilgelikle negatif duygularla başa çıkmak. Hepimiz bir noktada, bir ilişki içinde kendimizi duygusal bir fırtınanın ortasında bulmuşuzdur. Sürekli drama. Destek arıyorsun ama menüde bile yok. Yorucu, değil mi? Marcus Aurelius der ki, zihnimiz üzerindeki kontrol bizdedir. Dış olaylar üzerinde değil. Ve işte asıl güç burada başlar. Bu sözleri kıskançlık, öfke veya başka yoğun duygularla dolu ilişkiler için düşün. Eğer bir ilişki savaş alanına dönmüşse, güvenli bir limandan çok sana huzur kaçırıyorsa, bu açık ve net bir sinyaldir. Bir şeyler değişmeli. Kıskançlık ve öfke insana dair duygulardır, evet. Ama bir ilişki bu duygular üzerine inşa edilmemeli. Kalıcı olacak bir bağ bunların egemenliğinde kurulmaz. Marcus Aurelius'un öğrettiği şey şu: bu duygulara verdiğimiz tepkileri biz seçeriz. Mesela bir arkadaşın senin önüne geçiyormuş gibi hissediyorsun ve kıskançlık doğuyor. Ya da biri seni sürekli küçümsüyor ve öfke duyuyorsun. İşte burada tepkin sana aittir. Bu duygular ilişkiyi yönetmemeli. Peki bu nasıl olur? Önce farkındalık gelir. Bu duyguyu neden yaşıyorum? Bundan ne öğrenebilirim? Bu duyguyla nasıl daha erdemli şekilde başa çıkabilirim? Kolay sorular değil ama gerekli sorular. Ve bazen en sağlıklı cevap mesafe koymak ya da değişim başlatmak olur. Bu sorunlardan kaçmak değildir. Sadece şu gerçeği kabul etmektir. Eğer bir bağ seni aşağı çekiyor, seni negatif kısır döngülere sokuyorsa, Belki de o bağ senin hikayenin kalıcı bir parçası değildir. Ve bu kimsenin kötü olduğunu göstermez. Sadece bazı ilişkilerin ömrü her mevsimi kapsamaz. Bu da doğaldır. Stoacılar doğaya uygun yaşamak derken bunu da kastediyordu. Bazı şeylerin doğal seyri zamanla uzaklaşmak olabilir. Eğer bir ilişkide kendini sürekli bu duygularla boğuşurken buluyorsan, Marcus Aurelius'u hatırla. Zihninin kontrolü sende, tepkilerin senin elinde ve çevreni şekillendirme hakkın da sende. Kıskançlık yerine hayranlık, öfke yerine sabır, savaş yerine huzur. Gerçek ilişkiler seni yukarı taşır. Drama değil, denge getirir. Savaş değil, destek sunar. Manipülasyon ve kontrolün tehlikeleri. Şimdi zor ama çok kritik bir konuyu ele alalım. İlişkilerde manipülasyon ve kontrol. Bir ilişkide kendini bir partner değil de bir kukla gibi hissediyorsan, bu başlı başına büyük bir kırmızı bayraktır. Artık özgürlükten ve iradeden konuşmamız gerekiyor. Epiktetos der ki, kendine hakim olmayan kimse özgür değildir. Bunu bir düşün. Gerçek özgürlük, başkasının bize verdiği bir ayrıcalık değil, kendi kararlarımızı verebilme gücüdür. Peki ya bir ilişkide bu özgürlüğümüzü kaybetmişsek? Ya kararlarımız, arzularımız, hatta düşüncelerimiz başkasının yönlendirmesiyle şekilleniyorsa? Bu durumda stoacılık çok net bir şey söyler. Bir yanlışlık vardır. Manipülasyon her zaman bağırarak gelmez. Kimi zaman ince dokunuşlarla, kimi zaman sana iyi geliyor gibi görünen yönlendirmelerle hayatına sızar. Mesela, tutkularından seni uzaklaştıran küçük öneriler, kiminle görüşeceğini, ne yapacağını dikte eden talepler, senin iyiliğin için diye başlayan cümlelerle sınırlarını daraltmak. Bunlar sağlıklı ilişkinin değil, kontrolün göstergeleridir. Stoacılık bize kendi gemimizin kaptanı olmamızı öğretir. Kendi hayatımızın yazarı biziz. Kendi pusulamız erdemlerimizdir. Bir ilişkide sürekli kendini sorguluyorsan, kanatların kırpılmış gibi hissediyorsan, içinden şu soruyu sor. Bu ilişki beni özgürleştiriyor mu, yoksa sınırlandırıyor mu? Unutma, manipülasyona hayır demek kötü kalpli olmak değildir. Bu kendi değerini onurlandırmaktır.
Epiktetos'un öğüdünü hatırla, kendine hakim olmayan özgür değildir. Ve senin doğuştan hakkın olan özgürlük, kendi hayatını seçebilme iradendir. Bu yüzden eğer biri seni yönlendiriyor, seni sen olmaktan uzaklaştırıyorsa, dur ve düşün, gerekirse uzaklaş. Bu kolay olmayabilir. Tanıdık bir yoldan, tanıdık bir yüzü bırakmak zorunda kalabilirsin. Ama stoacılık kolay yolu değil, doğru yolu seçmeyi öğütler. Ve doğru yol bazen bize zarar veren bağlardan kopmayı gerektirir. Gerçek ilişkiler seni sen olduğun için sever. Sana gelişme alanı tanır. Seni şekillendirmeye değil, potansiyelini ortaya çıkarmana destek olmaya gelir. Eğer ipleri elinde tutan biri varsa, Epiktetos'un sözlerini hatırla, kendine hakim olmayan kimse özgür değildir. Ve o ipleri kesmek, özgürleşmenin ilk adımı olabilir. Zararlı ilişki dinamiklerini fark etmek. Peki bir ilişki artık faydadan çok zarar vermeye başladığında ne olur? Birlikte vakit geçirmek sana huzur değil, gerginlik getiriyorsa, kendini sürekli diken üstünde hissediyor, tartışmalar bitmiyor ya da o kişinin yanında genellikle daha kötü hissediyorsan, bunlar ciddi işaretlerdir. İlişki hayatına katkı sağlamıyor, aksine seni aşağı çekiyor olabilir. Unutma, sağlıklı ilişkiler hayatımızı karmaşıklaştırmaz. Aksine hayatın iniş çıkışlarında bize destek olur, neşe ve huzur getirir. Stoacılar, insan doğasına uygun yaşamayı ve erdemle dolu bir hayat sürmeyi öğütler. Bu öğretiye göre huzurunu bozan, seni doğrulardan uzaklaştıran, seni zayıflatan ilişkiler gözden geçirilmelidir. Eğer bir ilişki seni içsel huzurdan uzaklaştırıyorsa, eğer senin en iyi haline ulaşmanı engelliyorsa, Stoacıların sana söyleyeceği şudur: geri çekil ve objektif bak. Bu ilişki bana iyi geliyor mu? Beni geliştiriyor mu? Yoksa sürekli negatif enerji mi yayıyor? Eğer cevap sürekli seni aşağı çeken bir ilişki ise, o zaman dürüst olmanın ve zor bir karar almanın zamanı gelmiş olabilir. Bu demek değildir ki her zorlukta ilişki sonlandırılmalı. Elbette her ilişkinin inişli çıkışlı dönemleri olur. Ama genel tablo hep seni tüketiyorsa, bunun adı artık bir süreç değil, bir zarar döngüsüdür. Stoacılık bize öz farkındalık kazandırır. Ve bu farkındalık kiminle yürüdüğümüzü seçmekte çok önemlidir. Bu yüzden bir ilişki seni aşağı çekiyorsa, huzurundan, değerlerinden ve gelişiminden çalıyorsa, bu sağlıklı değildir. Belki bir konuşmayla çözülebilir. Belki sınır koymak yeterlidir. Ama bazen uzaklaşmak gerekir. Bu bencillik değil, içsel barışa sadakat demektir. Hayatında tutacağın ilişkiler seni büyütmeli, huzur vermeli ve seni senin en iyi versiyonuna yaklaştırmalı. Karşılıklı saygı temeli olmadan olmaz. Saygının olmadığı bir ilişki, temeli olmayan bir bina gibidir. Ne kadar süslenirse süslensin, bir gün çöker. Stoacılar için erdemli yaşamak her şeyden önce gelir. Ve bunun temel taşlarından biri de hem kendine hem de başkalarına saygıdır. Her insanın doğuştan gelen bir değeri, bir onuru vardır. Ve bu, ilişkilerimizde nasıl davrandığımızla kendini gösterir. Eğer bir ilişkide sana layık olduğun değer verilmiyorsa, bu sadece kötü hissetmek değildir. Bu, insani onurunun görmezden gelinmesi demektir. Ve bu, görmezden gelinmemeli. Gerçek, sağlıklı ilişkiler karşılıklı saygı üzerine kurulur. Güven, sevgi, anlayış, hepsi bu temelden yükselir. Saygı eksikse ilişki bir kabuk haline gelir. Dışarıdan var gibi, içeriden boş. Evet, ilişkiler karmaşıktır. Duygular bazen aklı bastırır. Ama işte burada stoacı berraklık devreye girer. Bu ilişkide gerçekten kendim olabiliyor muyum? Benim değerlerim, düşüncelerim ve sınırlarım karşılık buluyor mu? Cevap hayırsa, stoacılar şöyle derdi. Ya sınır çiz ya da git. Bu radikal bir kopuş olmak zorunda değil. Ama kendine şu hatırlatılmalı. Saygı istemek bencillik değil, bir insanlık hakkıdır. Saygı eksikliğine karşı açık bir konuşma yapabilirsin, net sınırlar koyabilirsin ve gerekirse ilişkiyi gözden geçirebilirsin. Çünkü stoacılık bize şunu öğretir. Kendi değerimize uygun yaşamamız gerekir. Kendimize duyduğumuz saygıyı ilişkilerimize de yansıtmalıyız. Ve bu saygıyı göremediğimizde sessiz kalmamalıyız. Hayat kısa. İlişkiler bizi aşağı değil, yukarı taşımalı. O halde sen de değerlisin, saygıyı hak ediyorsun ve sana saygı göstermeyen hiçbir bağ tutulmaya değmez. Gerçekle yüzleşmek, İlişkilerde illüzyonlardan kurtulmak. Stoacılık özünde bir şeyi öğütler. Gerçekliği kabullenmek, hayatı, insanları, ilişkileri, olmalarını istediğimiz gibi değil, oldukları gibi görmek. Çünkü ancak gerçeği gördüğümüzde özgürleşebiliriz.
Peki bu ilişkilerde ne anlama gelir? Şunu sormalıyız kendimize. Gerçekten bu ilişki olduğumuzu düşündüğümüz gibi mi? Yoksa bir hayalin, bir illüzyonun peşinden mi gidiyoruz? Bazı ilişkiler bir serap gibidir. Uzaktan bakınca mükemmel görünür. Ama yaklaştıkça içinin boş olduğu ortaya çıkar. Bu, umut etmenin kötü olduğu anlamına gelmez. Ama hayal ile gerçekle yüzleşememek, kendimizi kandırmaktır. Stoacılar bu noktada cesaret ister. Gerçekle yüzleşme cesareti. Karşındaki kişi gerçekten o sandığın kişi mi? Yoksa onun potansiyeline mi aşık oldun? Sorunları halının altına mı süpürüyorsun? Bu sorular kolay değildir. Ama sorulmadan yaşanmaz. Çünkü gerçek bir bağ ancak doğru bir zeminde kurulabilir. Süslenmiş yalanlar değil, açık ve net bir hakikat üzerine yükselir. Eğer bir ilişkinin içinde sürekli olarak belki bir gün değişir diyorsan, kendini bir rüyaya hapsediyorsun demektir. Stoacılık der ki, uyan. İllüzyonlardan sıyrıldığında ya daha sağlam bir bağ kurarsın ya da seni aşağı çeken zincirleri kırarsın. Her iki ihtimalde de kazanan sensin. Çünkü artık gerçeğe göre yaşıyorsun. Gerçek bazen acıdır. Ama seni sahte bir mutluluğun pençesinden kurtarır. O yüzden sor, bu ilişki gerçekten var mı yoksa sadece kafamda mı? Ve sonra stoacıların yaptığı gibi gerçeği kucakla. Ancak o zaman seni olduğu gibi seven ve senin de gerçekten sevebildiğin bağlara yer açabilirsin. Gerçekle yüzleşmek cesaret ister. Ama seni özgürleştirir. Taviz verilmemesi gerekenler. Değerler ve karşılıklılık. Bazı şeyler vardır ki asla pazarlık konusu olmamalıdır. Ve bu şeylerin başında değerlerimiz gelir. Değerler, kim olduğumuzu belirleyen pusuladır. Hayatın fırtınasında hangi yöne gitmemiz gerektiğini onlar gösterir. Peki ya bir ilişki seni bu pusuladan sapmaya zorluyorsa? İşte burada durmalı ve düşünmelisin. Bu ilişki beni ben olmaktan uzaklaştırıyor mu? Stoacılar bu konuda nettir. Marcus Aurelius, Epiktetos, Seneca. Hepsi insanın erdemlerine sadık kalarak yaşaması gerektiğini savunur. Çünkü erdemden taviz vermek, kendini yavaş yavaş inkar etmektir. İlişkide bazen küçük şeylerden ödün verirsin. Bu doğaldır. Ama değerlerinden ödün veriyorsan, artık kendinle çatışıyorsundur. Belki önce fark etmezsin. Ama zamanla kendini sorgulamaya, kim olduğunu unutturmaya, içinde bir boşluk hissetmeye başlarsın. Çünkü o değerler seni sen yapan temel taşlardır.
Stoacılık der ki, kim olduğunu unutma. Eğer bir ilişki seni sürekli olarak senin özünden uzaklaştırıyorsa, o ilişki seni beslemiyor, seni yok ediyor demektir. Aynı şekilde karşılıklılık da bir ilişkide olmazsa olmazdır. Bir taraf sürekli veriyor, diğer taraf sürekli alıyorsa, bu bir ilişki değil, bir sömürüdür. Stoacılar için gerçek dostluk, karşılıklı gelişimi destekleyen bağlardır. Bir taraf diğerini kullanmamalı. İki taraf da birbirinin gelişimine katkı sunmalıdır. Eğer sürekli olarak sen fedakarlık yapıyorsan ama karşılığında saygı bile göremiyorsan bir dengesizlik vardır. Ve bu dengesizlik zamanla seni yorar, tüketir, kırar. Çözüm nedir? Önce bu dengesizliği kabul etmek. Sonra açık bir iletişim kurmak ve gerekirse yeni sınırlar çizebilmek. Unutma, karşılıklılık yalnızca almak değil, aynı zamanda duygusal katkı sağlamak, birbirini gerçekten duymak demektir. Bir ilişki sana sürekli yük yüklüyorsa, bu senin değerlerinden biri olamaz. Ve stoacı olmak, kendi değerlerine sadık kalarak yaşamayı gerektirir. Bu nedenle değerlerinden asla taviz verme. Ve bir ilişkide yalnızca veren olmak yerine karşılıklı destek görebileceğin ilişkiler kur. Ancak o zaman gerçekten dengeli ve derin bağlar inşa edebilirsin. İstismar ve iletişim kopukluğu ile yüzleşmek. Her ilişki anlaşmazlıklar içerir. Ama bazı durumlar vardır ki artık sadece anlaşmazlık değil, doğrudan istismar halini alır. İstismar her zaman fiziksel olmak zorunda değil. Bazen bu, sürekli aşağılanmak, sürekli suçlanmak, sürekli değersiz hissettirilmek şeklinde olur. Ve bunlar ruhu zehirleyen sessiz yaralardır. Stoacı filozoflar, insanın kendi iç onurunu korumasını en yüce erdemlerden biri olarak görür. Marcus Aurelius şöyle der: Kendini küçülten bir hayat yaşamaya değer değildir. Eğer bir ilişki seni sürekli olarak incitiyor, kendini suçlu ve yetersiz hissettiriyorsa, orada artık sevgi değil, güç oyunu vardır. Stoacılık burada sana bir soru yöneltir. Bu ilişki seni geliştiriyor mu, yoksa seni yok mu ediyor? İstismarı meşrulaştırmak zihinsel tutsaklığa neden olur. İşte tam bu noktada iletişim kopukluğu da devreye girer. Artık konuşamıyorsundur. Konuşsan da yanlış anlaşılıyorsundur. Ya da her cümlen suçlamaya dönüşüyordur. Bu, bağın koptuğunu gösterir. Bir ilişkinin kalitesi, içinde ne kadar çok konuşma değil, ne kadar anlayış olduğu ile ölçülür. Eğer bir noktadan sonra Hiçbir şey anlatmak istemiyorsan, içini dökmek seni daha da yıpratıyorsa, sürekli olarak savunmada kalıyorsan, o zaman o ilişkiyi sürdürmek kendine ihanet etmek demektir. Stoacı disiplin sana der ki, acıya tapma, gerçeği gör. Kimi insanlar, ilişkiyi kurtarma çabası adı altında kendilerini yok eder. Ama stoacılığın temel ilkesi şudur: erdemli olanı yaşa, yıpratıcı olanı bırak. Bir ilişki seni daha sabırlı, daha anlayışlı, daha merhametli biri yapıyorsa bu gelişimdir. Ama seni daha sinirli, daha güvensiz, daha özdeğersiz biri yapıyorsa orada bir kopuş vardır. Ve stoacı olmak, bu kopuşu cesaretle görmek ve gerekiyorsa hayır demeyi bilmektir. Unutma, zihinsel huzur senin en temel hakkındır. Ve hiçbir ilişki bu hakkı senden almamalıdır. İşte şimdi son ve belki de en güçlü bölüme geliyoruz. Kendine dönüş. Güçlü bir yalnızlık, zayıf bir bağdan daha iyidir. Stoacılığın belki de en devrimsel öğretilerinden biri şudur: yalnızlık bir eksiklik değil, bir güçtür. Eğer bir ilişki seni sürekli olarak tüketiyorsa, seni daha kötü, daha zayıf, daha kaygılı biri yapıyorsa, o zaman yalnız kalmak, o ilişkiye tutunmaktan daha değerlidir. Marcus Aurelius şöyle der: bir insan kendi içinde bir kale kurabildiğinde dışarıdaki fırtınalar onu yıkamaz. Bu kale senin ilkelerin, erdemlerin ve içsel gücündür. Kimi zaman bir ilişkinin bitmesi bir kayıp değil, bir kurtuluştur. Biten bir bağ seni daha iyi bir versiyonuna götüren dönüm noktası olabilir. Unutma, hayatındaki herkes seni büyütmez. Bazıları sadece zamanını tüketir, enerjini emer, karakterini aşındırır. Bu yüzden stoacı bilgelik sana şunu söyler: sadece seninle uyumlu olanları hayatında tut. Seni anlamayanlarla değil, seni geliştirmeyenlerle değil, seni küçültenlerle değil, seni yüceltenlerle yürümeyi öğren. Ve bazen kimseyle yürümemek, yanlış biriyle yürümekten daha iyidir. Yalnızlık, kendine duyduğun saygının bir yansımasıdır. Yalnızlık, içsel netliğin, duygusal bağımsızlığın ve zihinsel özgürlüğün kapısıdır. O halde, kimsenin gölgesinde küçülme, kendi ışığını unutma ve bir bağ uğruna kendine sırt çevirme. Çünkü stoacılık sana şunu hatırlatır: gerçek güç dışarıdan değil, içeriden gelir.
Ve sen içindeki sessiz ama kararlı sesi dinlemeye başladığında artık kendi yolunun efendisisin. Hayat karşımıza onlarca insan çıkarır. Kimileri gelir, bir mevsim kalır. Kimileri kök salmak ister ama seni çürütür. Ve bazıları sadece gitmesi gerekenlerdir. Ama sen artık biliyorsun, her ilişki seninle kalmayı hak etmez. Her bağ seni büyütmez. Ve her birlikte olmak gerçekten bir birlik değildir. Stoacılık bize şunu öğretir. Erdeme uymayan hiçbir şey seni bağlamaz. Ne kan bağları, ne yıllar, ne de geçmişteki güzel anılar. Senin yolun artık daha net. Kimi zaman yalnız ama iç huzurla dolu. Kimi zaman sessiz ama sarsılmaz. Çünkü sen artık şunu biliyorsun. Gerçek bağ seni kendine yaklaştırandır. Bugün bu videoda hangi ilişkilerin seni geriye çektiğini, hangi bağların seni tükettiğini ve ne zaman gitme zamanı olduğunu konuştuk. Eğer bir şey içini rahatlattıysa, bir cümle sana "evet, işte bu" dedirttiyse, bil ki bu bir tesadüf değil, hazırsın. Gereken mesafeyi koymaya, sessizliğinle cevap vermeye ve içsel gücünle yürümeye. Şimdi videoyu beğenmeyi ve Stoacı Mentor kanalımıza abone olmayı unutma. Bu kanal, içindeki stoacı gücü hatırlaman için burada. Ve bu yolculukta seninle birlikte yürümeye devam edecek. Hatırla, gerçek özgürlük seni tüketen bağlardan kurtulduğunda başlar. Ve sen artık özgürsün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.